Evli, mutlu, çocuklu, neşeli, güzel bir aileyiz.
Normal bir aileyiz, ideal.
Ama bir sorunumuz var.
Hep horluyor ve uyuyor.
Sabahları babam hiç kalkamaz. Çok horlar. Bayağı horlar.
Zor ya zor. Orhan'ı kaldırmak zor.
Sen geceleri çok uyuyorsun. Sabah olunca kalkamıyorsun. Yatağın sıcak, rüyalar pek hoş. Kestirmek güzel, uyanmak ne boş. Ama bu sabah bir sürprizim var. Hemen kalk şimdi, bak Nutella var. Aşığım ona, doyamıyorum. Onsuz kahvaltı yapamıyorum. Nutella'm sana kıyamıyorum. Her sabah coşkun uyanıyorum. Nutella ile her sabah coşkun sabah.
Hakikaten coşkun bir sabah.